Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, burada biliyorsunuz ki bir sürü hayvanlarımız vardı bayağı bir. Onları sattık arkadaşlar. 2+1 Brahma aldık. Biri Kolombiyan tavuğu, biri light tavuk, light horoz aldık arkadaşlar. Hayvanlarımız kaliteli, güzel hayvanlar. İbik 3 çizgi arkadaşlar. Kulak lobları kırmızı. Kanat sayısı ya 10 ya 11'di arkadaşlar. Tam şey yapamadım. Genel olarak güzel duruyor hayvanlar. Sadece horozda sanki bir ince bir makas kanatlık mı var? Öyle bir şey var arkadaşlar. O da olsun, hayvanlar kaliteli. Hayvanlarımız bu arkadaşlar. Yeni brahmalarım artık. Damızlıklarım. Bir tek rahibe fizanları bıraktık. O da diğer kümesimizde arkadaşlar. Bugün size brahmaları çekiyorum. Koca cüsseli büyük hayvanlar. Horoz kasalı arkadaşlar. Tavuklar da kasalı. Damızlık yapılır arkadaşlar bunlardan güzel. Arkadaşlar bunların kafaları kalın, asla gözleri gözükmüyor. Kaşları çok arkadaşlar. Bu da bir artı tabii ki. Hayvanlarımız bu arkadaşlar.